Caiz olmayan şeyler menhiyun anh diye ifade ediliyor, yasak edilen şeyler diye ifade ediliyor. Temelde iki kısımda ele alınır. Zatından dolayı caiz olması, olmaması, yani yasaklanmış olması, zatından dolayı değil de başka bir şeye sebebiyet verdiğinden dolayı caiz olmaması. Haram li zatihi, haram li gayrihi ifadesi kullanılıyor.
Evet.
Bu önemlidir. Şöyle önemlidir. Bir şey vardır ki bizatihi onun haram olması aynından dolayıdır. Yani şari onun bizatihi aynını haram kılmış, caiz kılmamıştır, nehyetmiştir.
Evet.
Ama bir şey daha vardır ki onun aynı aslında haram olan bir ameliye değildir. Caiz olmayan bir şey değildir. Ama onu yapmak dolaylı olarak caiz olmayacak başka bir işleme girmeye sebebiyet verecektir. Eğer mesele böyleyse o da caiz değildir, haramdır denir ama li gayrihidir, başka bir nedenden dolayı. Dolayısıyla o etken, o neden eğer söz konusu değil ise, kaldırılabiliyorsa onun zatını işlenmesinde ise bir mahsur lazım gelmez. Şimdi bu kurallar çerçevesinde baktığımız zaman sürücülük, yani gerek işte araba sürücülüğü olsun, gerek bisiklet sürmek olsun, gerek işte köylerde traktör sürmek olsun. Bu konuda cinsiyet ayrımı diye bir şey yoktur. Yani erkek de bir araç kullanabilir, bayan da bir araç kullanabilir. Çocuk da eğer kullanma liyakatı varsa kullanabilir, yetişkin de kullanabilir. Bu konuda erkekte veya kadının birini diğerini tercih etmemizi gerekli kılan bir durum değil. Yani şer'i şerif binicilik noktasında, kullanıcılık noktasında maksut olarak bir yasaklılık getirmemiştir bayanlar hakkında. Ancak şöyle bir durum söz konusu, özellikle İstanbul açısından, İstanbul trafiği açısından düşündüğümüz zaman bayanların İstanbul trafiğinde araç kullanması zatı itibariyle olmasa da gayır, mücaveret alakasıyla, yani harici bir etken alakasıyla bazı nahoş durumlara sebebiyet verme durumu olabiliyor. İşte bir kaza durumu olduğu zaman erkeklerle muhatap olması gibi veyahut da işte araba güzel, alımlı bir arabaysa içindeki bayanın dikkat çekmesi gibi, yani insanların gözünün oraya ilişmesi gibi veyahut da işte o trafikte geçecek olan bir takım hal ve hareketlerden kaynaklı olarak erkeklerde ihtilat meselesi. İşte bütün bu sebeplerden dolayı bir bayanın bu tarzda erkeklerle ihtilat etmesi, karışması caiz olmayacağı için cami olarak Efendi Hazretlerimizin bu konuda açık ifadeleri de vardır. Bayanların araba sürmesi pek hoş karşılanmıyor. Ama dediğimiz gibi araba kullanması açısından değil. Yani işte eşiyle beraber köyünde işte kimsenin görmediği bir yerde araba kullanabilir. Veyahut da eşinin beraberliğinde işte yani erkeklerin olmayacağı, ihtilata sebebiyet vermeyeceği taşrada araba kullanması caiz değildir denmez. Veya işte köyde bir çiftçi olan bir bayan kocasına yardım etme gayesiyle traktörle işte tarlaya gitmesi, tarlada işte ne bileyim orayı sürmesi vesaire gibi işlemlerde bulunması caiz değildir ifadesini kullanamayız.
Yeter ki yapmış olduğu o işlem sebebiyle mücaveret alakasıyla harici bir nedenden dolayı bir günaha düşmesin. O yüzden camiamızda ki Efendi Hazretlerimize nispet edilen ki bunu sağlığında defalarca dinlemişizdir kendisinde. Yani sağlıklı ve sıhhatli olduğu dönemlerde, kürsüden sohbet ettiği dönemlerde özellikle bayanlara pazartesi günleri Yavuz Selim Camisi'nin kürsüsünden hitap ettiğinde bayanların araba kullanmasına razı olmadığını açık bir dille ifade etmiş. Ama dediğimiz gibi bunun razı olmaması, doğru görmemesi zatından dolayı değil, mücaveret alakasıyla. Yani İstanbul gibi bir yerde, İstanbul trafiğinde erkeklerle ihtilat olmasından dolayıdır. Dolayısıyla burada söyleyeceğimiz de budur. Evet, cami olarak, cemaat olarak bayanların günümüz doğrultusunda araba sürmesini hoş karşılamıyoruz. Ama bu haramdır, günahtır anlamı taşımaz, harici bir günaha girmiyorsa.